Emre burada adam var mı sence kanka?
Don't rush.
Ne bileyim lan ben. Sanki ben hileymişim gibi soruyorsunuz. <laughs>
Uğur şu füzeye bak lan.
Ne?
Sağ
Fiziksel olarak
Abi bro uçak hangarı değil mi?
He, Amerika şey Rusya nükleer füzeleri burada yapıyor.
bak direkt üst kata çıkıyor, gördün mü? Uyanık. O benim.
Adam geldi.
Lan oğlum.
Allah! Emre koş Emre.
Oğlum silahım yok, silahım.
Adam adam Allah Allah.
O tek başına arıyor vallahi oraları. Olabiliyor mu?
Abi öteki adam sıyırdı yani beni var ya. Mermi bitti, kaçıyorum.
Ya
Berkan orada mı?
buraya giremiyoruz mu ya?
Oğlum nasıl, nereden bakıyorsun lan?
Enemies ahead.
Adam var değil mi?
Let's go.
Ha uzakta mı adam? Aha bu ne? Allah mermi. Lan oyun al oyna dedi ya.
Watch out.
Oğlum nereye işaretliyorsun? Nerede adam? Abi bu taraf dolu, sen açıktasın ama.
Marked a location.
İçeri girdi oradan adam.
Yunus geliyor mu kanka? Gidelim şunları. Lan Yunus gitmiş bile ya.
Lan botlarla uğraşıyorsunuz lan.
Bu da mı bot şimdik? Nasıl kaçıyor? İçeride adam var bu arada. Buradan içeri adam girdi demin.
İyi öldü o zaman kanka, hayırlı olsun. Uzi çok iyi ya. Uzağa da atsa şöyle.
Allah. Beri.
Uğur yapacağım başlarım bak ne yapıyorsun? Oğlum ya bir tane kitim var onu da.
<laughs> Aa bak şurada da var.
Marked a location.
Abi buradaki adam nerede ya?
Hı. Ne var, kit mi var, nerede?
Aşağıda.
Burada en üst kata kadar çıkılıyor mu lan öyle?
Abi ayak sesi var burada.
Gelin oğlum ya şu tarafa.
Bir ayak sesi var bu tarafta.
Artık yok. Aman Uğur boş ver gel ya.
Siz nereye gittiniz iki dakikada ya?
Uğur bu füze nükleer mi kanka?
Ne bileyim ya, lootum yok.
Marked a location.
Üstüne otur anlarsın.
<laughs>
<laughs> Ya oğlum ya. <laughs> Ben diyemedim, Emre dedi. <laughs> Vallahi aklımdan geçiyordu.
Alttan tuşlar şunu gitsin şuradan.
Form up.
Ya gel şuraya gel.
Gitme gitme, adam orada. Düşersin bak. Aldım birini.
Şunun mermisini alabilir miyim ya? Ay silahını.
Oha ne yapıyorlar lan orada? Canaz Canaz dur dur dur.
Geri çekil, geri çekil.
Burada burada. Oh oh tamam. Orada bir kit görüyorum sanki.
Mikrop. İsme bak. İsminde hayır yok.
Gördüm bunu oyuna girerken şeyde lobide bek şeyde bekliyordu. Duvarın üstünde. Hadi git. Abi yok kit yok ya. Şuradaki kiti alıp gelsene bana.
Marked a location.
Şurada.
Emredersin.
Ateşlerin içine attım seni. Al gel çabuk çabuk çabuk.
Her şeyi aldım, her şeyi aldım, her şeyi aldım.
Koş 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 koş.
Aa! <laughs>
Ver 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 ver. Helal. Sağımızdan adam geliyor. Bir kişi.
Eve girdi.
Eve mi girdi? Yok dışarıda dışarıda.
Girmedi.
Nasıl öldü lan o? Ha bunlar çatıda ne yapıyor? Yemin ederim ruh hastası bu millet ya.
Göstersene.
Önünden çatıdalardı. Hala çatıdalar mı bu arada?
Bakıyorum. V S S var.
Sağımızda. Sağımızda vur, sağımızda, sağımızda. Uğur buradan geliyor.
Marked a location.
Kesiyor bizi, bizi, bizi kesiyor. Duvar arkası.
Bu duvara ha.
Solda.
Marked a location.
Tamam ağaç dibi. Gel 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 gel. Ne?
Uzi ile ikimizi birden nasıl o kadar hızlı aldı la bu?
Abi bizi Uzi'yle sıkınca niye bu kadar çabuk ölmüyor millet ya?
Bakalım dur be. Yere inmeden bakabiliyor muyuz acaba?
Lan oğlum bırakın şu işi lan, villaya gidiyoruz oğlum.
Sıkıntı yok. Ben buradayım.
Oğlum villa.
Yürü.
<laughs>
O ne lan? Oğlum o ne? Allah'ını seversin o ne? Berkan yaptı mı böyle bir şey?
Kanki ö- öyle değil lan, şaka yapıyor.
Vallahi kötü mü?
Gri gri.
Kanka o, o, o açıcı kanka gri saçım.
Hepiniz hoş geldiniz. Oğlum adam geliyor mu? Oha oha.
Ağzında. Oha oha oha.
<laughs>
Oğlum ne oluyor lan?
Benim telefon ne oldu lan telefona?
Yakıt bidonu falan buldum.
Lan oğlum silah lazım lan.
Lan benim telefonda hiçbir sıkıntı yok. Rushlayalım hemen. Bende şey var, silah var. Silah bulun, rushlayalım.
Benim telefon çok kasıyor.
Benimki de kasıyor la.
Ne kasıyorsun oğlum sen kaç parasın lan? Niye kasıyorsun lan?
Kaç parası ne? Ben iki kişi vurdum.
Nasıl kasıyor lan telefon?
Oğlum arbaletle oynuyorum lan.
Şimdi cidden kasıyor mu lan telefonun?
Abi ne oluyor?
Vallahi kasıyor.
Benimkinde gram oynama yok ha.
Bende de yok. Adam var lan önümde.
Aha bu da boştu.
Serkan.
Şu evde adam var.
Marked a location.
Serkan evde adam var.
Oğlum adamların yanına düştüm.
Abi zıplayarak vurdum adamı.
<laughs> Adamların dibine düştüm biliyor musun?
Aa bak ben geldim.
<laughs>
Kit lazım kit.
Abi camdan bir zıpladım şak.
Oğlum ben camdan zıplar zıplamaz iki adam geldi karşıma. Erdem be bize de bırak be Berkan be.
Buradan sağa çıkarsak var ya.
Abi çıktık çıktık, safe oynayın.
Lan bot kamuda yaşıyor mu lan? Buna bak Allah'ını seversen.
Oğlum kitim yok ya.
Alo. Kit.
Adam geldi buraya. Oğlum nereye kaçtı lan o adam?
Serkan on takım arkadaşı var.
Lan önümden adam kaçtı benim demin.
Nereden?
Aha. Abi geri çekilin, geri çekilin, geri çekilin.
Marked a location.
Hmm.
Beni baydı. Be bitirecek.
Watch out!
Oğlum ne oluyorsunuz lan?
Üçümüzü de baydı. Vay anasını.
Nerede adam?
Oğlum bende silah yok ki. Arbelet vardı. Ağacın orada kanki.
Kanka adam kötü oynuyor ya.
iki yüz. Sondaki ağaç kanki. İlk ağaç değil ikinci ağaç.
Lan dur dur. Abi.
Ana buraya gelmiş lan.
Gördüm gördüm.
Hayır ya.
Infoyu
Ya. <laughs> Oğlum benim
Abi niye
Infoyu vereyim mi?
hasara bakın. Bak bu arada be, be, benim hasara bir baksanıza.
ölüyorsunuz ki? Ya sizin ağzınıza tüküreyim.
Ana iki yüz yetmiş dokuz. Lan ben nasıl?
Sen çalmış.
<laughs> Oğlum ben dünyanın adamını vurdum.